Merhabalar. Yeni bir videoya da hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kızlar, <laughs> önceki günden izlediğiniz videonun börekler fırında. Sucuklu börek, bir rololu sucuklu rolo. Ben de aynı gün içerisinde dedim ya dolma, çünkü bu videoyu da onun videonun üstüne eklersem bir saat olur ve video hiç yüklenmez. Şöyle dolmalıklarım vardı. Şöyle biber var birkaç tane. Bunlar az olduğu için dedim içine kapya biberi yapayım. Bir de şöyle ince kabak, bilmiyorum içine ne kadar ovabilirsem. Bunları da doldurayım. Güzel de tencereme alayım. Sonra inşallah dediğim gibi Kadir'in bir işi yoksa beni götürebilir. Prensesin yanına götürebilir. Yoksa nasıl gideceğim? Can işe gidecek. Gidemem yani yoksa başka. Bir sorarız. Onlar da müsaitse tabii ki de bir sorarız. Evdeler mi, değiller mi, değil mi? Hemen şunlarımı temizleyeyim, bir biberlerimi. Ondan sonra valla şöyle de içine bandırıp söküyorlar ama kızlar böyle yapınca benim biberlerim kırılıyor. Çünkü o kadar taptaze biber değil bahçeninki, böyle kırt kırt bastırdı içine kırılsın. Ben kendime bıçakla çıkartıyorum. Yoksa kırılıyor. Çekirdeklerini de alayım. Şöyle hemen şuraya da koyayım. Yeniden yıkayayım. Dolduralım, pişsin. Amsemde pişsin. Artı bir de üstüne de o ocağı da kapatacağım. Ben dolmaları öyle seviyorum. Normalde fırınlanıyor ya. Fırınlanmış dolmalar daha çok hoşuma gidiyor. Böyle üstleri yanmış biraz, kızarmış. Çok güzel oluyor. Ne yapayım dedim, bari hemen bunu da çekeyim. Yoksa video olmaz. Yarına da videonuz olmaz kızlar. Kızlar mecbur. Bir yıkansın. Valla çürümesinler. En iyisi yapayım da götüreyim, beraber yeriz. Birkaç da patates de içine atarım. Bir sürü olur. Zaten kaç kişiyiz. Beraber yeriz. Şunu da ikiye böleyim. Bunu da dolduralım. Burasını doldurak. Çekirdeklerini alayım. Kuru dolma olsaydı kuru dolma yapardım. Rümeysa akşam yapıyordu kuru dolma. Şu bıçak da <laughs> hep Temu'dan alıyor. Bu da Temu'danmış ama aşırı sağlammış kızlar. Bilmiyorum hani bakalım kaç gün gider. Şöyle dolmalar molmalar için içine olmak için çok güzel. Ha, normalde çok kısa oluyorlar ya, yetişmiyor mesela. Bak nasıl güzel çıkardı. Ha. Şöyle ovarız işte biraz. İçi açıldığı kadar. Ne yapacağım?
Aslında benim bir kaşığım da var. Böyle içine ovuyorum da bu inceciklere de kaşık çok şey geliyor. Büyük geliyor. O yüzden böyle daha iyi. Ne yapalım? Nasıl güzel oldu kız. Valla güzel yaptı ha. Sana bu incecikleri bile yaptı. Daha ne yapsın yazık. Çıkıyor da. Şimdi içimi de hazırlarım güzelce ne. Bunlarımızı doldururuz. İçini de kıymayla yapacağım. Pirinç katarım biraz içine. Tabii az ya, kıyma daha çok kullanıyorum iç harcına. Tabii isterseniz tamamen vejeteryen de yaparsınız. Hani içerisine hiç kıyma koymazsınız. Bolca zepse, peynir. O şekilde de çok güzel oluyor kızlar. Bir ara yapıyorum hep bazen. De tabii içine peynir, kaşar peyniri, mozzarella çok güzel oluyor. Ve sevdiğiniz bütün zepseleri katabilirsiniz. Havuç, biber, domates, soğan, sarımsak. İçlerini doldurun, fırınlayın. Çok lezzetli oluyor. Yine pirinç de katabilirsiniz isterseniz içine. Hani vejeteryan yaparsanız ya da sapsade zepseyle de doldurabilirsiniz. Valla tatilciler hepsi dönüyor. Sayılı gün. Dün kardeşim Gil de bizdelerdi akşam. Tabii onunla da video çekemediğim için karışık yani, kafanız dönüyor. <laughs> Diyorum ya, o iki gün gelmeyen video içerisinde neler yaşadık neler. Bugün de Beyha Gil geliyorlar herhalde. Yola çıkacaklardı bugün de. Hadi bakalım ben şunlarımı yıkayayım, ondan sonra yine görüşürüz. <clears throat> Evet kızlar, şöyle malzemelerimi hazırladım. Tencerem burada. Kıymam, pirinç ıslattım biraz, o beğenmedim dolmalık pirinç olur dedim ya. Onu bir tane soğanım var, sarımsağım var. İşte doğradıklarım, yarım da limonum var. Patates de şey ettim. Ana patatesimi de getirdim. <laughs> İçine biraz da patates katacağım işte. Güzel bir dolma yapayım. Düdüklüde 3-4 dakika kaynatacağım. Ondan sonra üzerine fırınımı ters çevireceğim. O mini ocak var ya, ondan da üstünü kızartacağım. Hadi bakalım ben bir içimi yoğurayım. İçin baharatları da tamamen size kalmış. Benim baharatlarım bunlar.
Sevdiklerim ne var? Vegetan var, kimyon var, kekik var, tuz var, nane var, pul biber var, nar eşkisi var, limon var, defne yaprakları üstüne atacağım. Kıymam var, bir tane soğanım var, bolca sarımsak, patates ve pirinç. Kızlar bu çok güzelmiş. Var ya dedim ya Temu'dan aldım diye, asla damlatmıyor. Bu acayip güzel. Bakın şimdi size göstereceğim. Böyle döküyorum ya. Bakın. Hiç damlatmıyor. Vallahi acayip güzel bir şeymiş. Ben şimdi bunların hepsini karıştırayım, yoğurayım. Dolduracağımız zaman da görüşürüz. Tamam, hadi bakalım. Kızlar her şeyi kattım ve yoğurdum. Tabii ki de salça koymadım. Salçayı üstüne dökeceğim. Evet kızlar, içimi güzelce yoğurdum. Biraz da maydanoz kattım. Tuzu falan tadı çok güzel. Domatesimi de doğradım. Kapaklarına kapatacağım onları. Öyle şekilde tenceremi alayım. Hemen ocakta kaynasın. Başladım şöyle. Oradan bağırıyorsunuz biliyorum. Nare, bunun salçası nerede? Bilmiyorum kızlar, ben dolmalarımı salçasız seviyorum. Salçayı sonra üstüne döküyorum ben sosuyla. Bazen hiç dökmüyorum da. <laughs> Canım nasıl isterse. Salçayı çok severim ama bilmiyorum, dolmalarda bana tadı iyi gelmiyor. Ne yapayım? Kabağa da ne kadar dolma girecek değil mi? Azıcık giriyor yazık. Olsun, girdiği kadar artık. Aslında şurasını da delip arkasından da koyabiliriz de. Niye öyle yapmadıysam. Hı? Ama aşağı kadar delik ki zaten. İnsan her gün şaşırıyorum vallahi. Şöyle yapalım. Elimi de yıkayayım, bir tencereye yerleştireyim. Böyle aldım aldım içine attım. <laughs> Tamam, şöyle bir düzeltelim tenceremizi. Durun be kızlar. Şöyle bir yapak. Aynen. Şöylece doldurayım. Suyunu da hazırlayayım. Kapağını kapatayım. Kızlar, dolmamı hazırladım. Sosunu da döktüm güzelce üstüne. Defne yaprakları da kattım. Güzelce zeytinyağını da üzerine döktük. Ve kapağını kapatıyoruz. Şöyle bastırıyorsunuz elinizle. Şöyle güzel bir bastırın böyle. Kulağını büktük, tamam mı? Böyle kulağını büktük. Hadi bakalım, ocağa gidiyor şimdi.
Kızlar böyle ocağa koydum. 9'a getirdim ısınsın. İlk düdük çalarsa altını kısacağım. 5 dakikaya ayarladım. Ondan sonra 5 dakika sonra da tamamen kapatacağım indüksiyon olduğu için. Eğer normal ocaksa sadece turboya geldi mi kırmızı şeyden, şimdi saati çıkarayım, bir şey olur mu acaba? Neyse önce göstereyim. Oraya geldiğinde de kapatıyorsunuz. Hadi bakalım pişsin bakalım ne olacak. Kızlar şimdi öttü. Dedi ki beni kıs. Şimdi onun altını 5'e getirdim ya da 4'e getiriyorum. 5 dakika sonra da tamamen kapatacağım. Evet kızlar, dolmalar pişmiş. Tam 5 dakikada çok güzel oldu. Turbonun kırmızıya ortaya geldi. 5 dakika saat koyduydum üstüne. Ondan sonra 5 dakikada öyle pişirdim, kapattım. Çünkü indüksiyon olduğu için. Çok güzel. Şimdi ocak ters kapatacağım. Biberler kızarsın. Evet kızlar, şöyle ocağı ters çevirdim. Şöylece üstüne kapattım.
Rümeysa'ya yemek yollasam canım çekecek acaba.
Yok, çekmez. Şimdi dolmaların üstü kızarsın istiyorum. Hadi bakalım. Bu ocak var ya, acayip mucize gibi bir şey değil mi Sara? Sara'nın en sevdiği. Sara sen çeyizine de bundan almalıyız. Senin tencerelerin şeyi de çeyiz, şeyin yok. Ocağın yok. Kızlar şu dolmaların güzelliğine bakın. Ocağı çektim üstünden. Bakın ne kadar güzel. Acayip güzel kızardı üstü. Heh. Tabii hepsini tek tek kızardı ama ilk sıra. O kadar da zaman yok kız, değil mi? Muhteşem oldu dolmalarımız. Ben hatta altını hızlı açmışım. Biraz kısık da yapabilirsiniz. Evet kızlar, rolo pastamı da yapayım. Şeyimi hazırladım. Bunu zaten önceki videoda gördüm. Ya rolo pizzayı. Şöyle rolade kekimiz için kızlar 5 tane yumurtam var. Beyazını önce biraz tuzdan çırpacağım. Güzelce köpük haline gelecek. Sonra da diğer malzemeleri birbirine karıştırıp güzelce o köpüğün içine karıştıracağız. Malzeme listesini sayıyorum. Yine de ekstra yazarım da. 5 tane yumurta, 5 ya da 6. Bir bardak un. Bu un 150 gram. Benim şu 200 milimlik, 220 mi öyle bir şey bu bardak. Dolusu un. Bir tane kabartma tozu, bir çay bardağı dolusu şeker, şu üstündeki <laughs> vanilya şekeri. Ve vanilya tozu da katacağım ekstra içine. Daha seviyorum. Bir tane de limonun, yarım limonun da rendesini içine katacağım hamurumun. Sonra sosumun içine de katıyorum. Çok güzel oluyor kızlar. Şöyle de mascarpone ve sıvı kremayı karıştırıp içine süreceğim. Muzlarım az kalmış ama 2 tane muz yeter. İçine çikolata da katıyorum zaten. Öyle öyle şey yaparız. Geçen yaptıydım, çok güzel olduydu değil mi Sara?
Evet.
Çekememiştim. Dedim bugün bari size çekeyim.
Avokado nasıl Rahim?
He?
Çok güzel olmuş.
Ne? Avokado mu? Hı, Sara avokado yiyor. Hadi ye. Börek ye diyorum, yemiyor, avokado yiyecekmiş.
Ben sağlıklı ya.
Yemiyorlar işte. Koy sağlıklılar işte. Allah'tan yaptım Yasemin bile götürürüz. Orada yeriz ama birer.
Of ya. Pasta kesin yerim ben.
Hadi bir pasta yapımına de başlayayım kızlar. Çırpıyorum en son şeyde. Viş. <laughs> Yanlış. O güzelce köpük olsun. Sarılarını sonra çırpacağız hep beraber. Şöylece yumurta beyazını çırptık. Şunu hemen bir kaseye boşaltayım. Diğer malzemeleri hep burada karıştırıp çırpacağız. Bunu da yavaş yavaş içine atacağız. Evet kızlar, şimdi de bütün diğer malzemeleri karıştırıyoruz. Yumurtaların sarısını, ondan sonra toz şekerini. Bunu güzelce çırpalım, sonra da ununu katacağım. Şu aşamada katıyoruz artık ununu. Ununu da katalım. Kabartma tozunu, ununu eleyin kızlar. Eleyince daha güzel oluyor. Daha böyle pürüzsüz bir hal alıyor. Ve şeyini takmadım kız. Siz de demiyorsunuz. Bende de akıl kalmadı ki. Şöyle güzelce bir çırpsın. Şöyle yarım limonun kabuğunu da içine rendeleyelim. Sonra kremasına da biraz koyacağım kızlar. Çok güzel bir aroma veriyor. Bunun içerisine yavaş yavaş azar azar şeyi dökeceğim, o yumurtanın beyazını, tamam. Ondan sonra fırına süreceğiz 180 derecede. Alt üst ayarda 13 dakika falan pişirin. Dikkat edin, bu biraz beyaz kalacak. Hani sakın demeyin ki taş gibi kek yapmayın ya. Yumuşak kalması lazım. Tamam. Hadi bakalım, ben bir şunu bir halledeyim, temizleyeyim bunun dışını. Bir hal aldı. Bakın. Şöyle. Heh. Şimdi ne yapacağız? Bu aşamada kızlar yavaş yavaş içerisine şey dökeceğim. Şu yumurtanın beyazını böyle önce bir birazını dökün. Bunu şey yapacağız. Böyle hep şu şekil, şu hareketten hep alttan üste çevireceğiz. Hani mikserle olmayacak. Şöyle yedireceğiz. Köpük köpük karıştıracağız. Ben güzelce karıştıracağım. Şimdi hemen tepsime folyo serip fırına yollayacağım kızlar. Çok güzel oldu bak. Bak yine savaş alanı. Şöyle dökelim. Ondan sonra her yere dağıtalım güzelce. Çok güzel, çok kolay oluyor. Tadı çok da güzel.
Bu kekten istediğiniz şekil verebilirsiniz pastalarınıza. İsterseniz küçük küçük roladeler yaparsınız. Ne bileyim yani nasıl seviyorsanız öyle yaparsınız. Şöyle dağıtalım bütün. Bak kekim nasıl pıfıdık pıfıdık. Dediğim gibi dikkatli pişirin. Çok pişirmeyeceksiniz, tamam mı? 10 dakika, 13 dakika en fazla. Hani fırınınız çok yavaşsa 13 dakika. Ben de 13 dakika yapıyorum. Ama çok hızlı bir fırınınız varsa 10 dakika yeterlidir bence. Ona göre bakın işte. Yani beyaz kalacak sonuçta. Öyle çok pembe, hafif pembeleşti mi tamam. Her yerine düz yapalım. Aynı şeyde olsun. Aslında benim düzleştirici şeyim de var da. Şimdi bu var ya elimde, onu çıkartmadım. Hadi bakalım fırına gidiyor. 180 derecede yine söylüyorum. Alt üst ayarda yaklaşık 10-13 dakika. Kızlar, kreması için de dediğim gibi bir paket mascarpone, bir paket de sıvı krema, iki tane krema sertleştiricisi, limonun rendesi, yarım limonun ve bir iki damla da limon damla atabilirsiniz. Bir iki yemek kaşığı da pudra şekeri. Bunları beraber şöyle güzelce çırpacağım. Ondan sonra içerisine muz doğrayacağım ve çikolata katıp pastanın içine saracağım. Bu kadar yeterli. Şöyle bir iki dakika çırpın yeter. İsterseniz kremadan biraz ayırın, üstünü süs yapın. Ben üzerine çikolatalar eritip dökeceğim kızlar. Beyaz ve siyah çikolata. Kremayı hep içine yapacağım ben. Başım döndü, bir oraya koştum, bir oraya koşuyorum. <laughs> Aynı yemek programındaki gibi. Şöyle 13 dakika benimki tam pişti. Çok da güzel olmuş istediğim gibi. Şöyle bir az fırın sıcaklığı gitsin. Sonra rolo şeklini vereceğim kızlar. Öylece bezin içinde şey olsun diye. Yoksa rolün etmezseniz daha ılıkken, sıcakken sonra pastanız hep kırılır. Şöyle bezimizi serelim. İsterseniz biraz bezin üzerine pudra şekeri ya da normal şeker dökün. Hani beze yapışmasın diye pastanın şeyi. <laughs> Şimdi bunu güzelce şöyle kızlar ters çevireceğiz. İnşallah görmüşsünüzdür. Gördünüz mü kız? Ters çevireceğiz. Yavaşça şu kağıdını alıyoruz. Üstünden ablaları, tamam.
Yapmışım. Şöyle katlayın. Rolo edin yani, role edin. Rolo mu? Sonra isterseniz kenarlarını kesin. Ben de sonra öyle yapıyorum. Şöyle rolo yaptık. Şu şekilde bir dinlensin. Tamam mı? Hadi bakalım. Şöyle dinlenmeye bırakıyoruz. Ilısın yani soğusun biraz, ondan sonra kremasını sarın. Kızlar, pastayı süslemek için şöyle bir beyaz çikolata, bir de siyah konfitür işte <laughs> normal çikolata. Wasserkocher'ın içine koydum. Su kaynasın altını. Şöyle damla çikolatalarım var. Onlardan da biraz dökeyim şöyle içerisine. Güzel oluyor. Kızlar şöyle güzelce karıştırın. Şu kremanın güzelliğine bakar mısınız ablaları? Nasıl güzel, nasıl güzel. 8'den beri mutfaktayım kızlar. Şu an saat kaç? Saat 1.30'a geliyor. İşte hamurdu, oydu, buydu, makineyi boşalt, dolma yap, yemek yap. Akşam oldu. Çok güzel bir tadı var. Hadi bakalım. Kızlar kek soğumuş. Hemen içerisine şeyimizi dökelim. Kremamızı. Ne yapıyoruz? Pastamızı güzelce rol ediyoruz geri. Bu şekilde rolo yaptık. Çok güzel görünüyor. İçine etraflarını da böyle sıvadım biraz. Şimdi buzdolabına indirip şöyle biraz da pudra şekeri yapayım hemen daha ılıkken. Sonra da süsleyeceğiz biraz çikolatalarla. Tamam. Akşam da afiyetçe yesinler. Evet kızlar, böyle hazırlandım. Ben de hazırım. Şöyle rahat giyindim. Eteğimi giydim. Gömleğimi üstüne giydim. Ondan sonra gidelim. De kamera niye böyle işaretli gösteriyor? Şu oyalı yazmayı da Ayfer getirmiş buraya.
Örteyim bugün dedim. Türkiye'den almış çiçekli, çok tatlı duruyor. Ben de her şeyimi hazırladım. Çantaya koydum. Bir de kısa markete uğrarız. Oradan da içecek falan bir şeyler alırız. Ondan sonra gideriz. Ama öyle içecek falan almamız lazım. Azadım ayıp olur. Ya bir şeyler alırım. Azadımın da her zaman bayrağını sermiş. <laughs> Hadi bakalım. Zaten börekleri görmüştünüz burada. Şu çantaya da şeyleri koydum. Tencereyi öylece koydum. Valla kıvır zıvır evde ne varsa her şeyden biraz biraz koydum. Tavuk koydum, kanat. Taze et getirdiydi Can birkaç gün önce. Onlardan biraz biraz koydum. Şu arkadaşımın gönderdiği kurulardan biraz koydum. Hep dedim tadına baksın öyle. Öyle ne bileyim dedim evde buzdolaptan götüreyim. Ondan sonra biraz da alışveriş yaparız. Öylesine kendimize hep beraber yer içer otururuz işte. Hani tadımlık olsun diye öyle sanki şey değil ya değil mi? Evet kızlar, pastamız da bu şekilde. Çilek milek yoktu. Onu da artık dükkandan alırız. Orada servis ederken üstüne koysunlar kızlar. Ama çok güzel olmuş kızlar pasta.
Güzel duruyor.
Çok lekka. Kenarlarında şu uçlarını kestim. Acayip güzel oldu. Bir tane araba alalım. Kızlar şöyle kısa da markete girelim. Ondan sonra gidelim. Hadi bakalım. Kesin İstanbul'daysa gelir ya.
İnşallah var gelirse çok mutlu olacak.
Yazık. İşte bahsediyordum. Valizlerini kaybetmişler ya yazık yolda.
Evet.
İnşallah gelir. Kızlar sizin başınıza da geldi mi öyle valizlerini kaybeden? Hani bir geri gönderiyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ben böyle koyuyorum da kaşıkları, sonra sen kendin düzeltirsin.
Koy koy Narin, he. Sen koy aynı.
Ve Azad'ın hediyesi.
Yengesi Azad'a Galatasaray hediyesi getirmiş.
Wow.
Bakalım.
75 milyon euro artı 5 milyon bonus Osimhen. Dur.
Wow, ne almış yengesi?
Şu gösterelim. Bizim yeni transfer Osimhen forvetimiz.
Ana. Oha, yeni transfer Azat ya.
Ama nasıl güzel.
Odanın baş köşesine koyun.
GS Store'dan mı aldın bunu?
Abinin odasını vitrin üstüne indirelim kırılmasın diye.
Ana ne güzel.
Es gab auch.
Vallahi hiç aklımın ucundan geçmiyordu ha.
Es gab auch.
<laughs> Ben şeyde gördüm, story'de gördüm, store'a girdi.
Vallahi. He onu ben de gördüm he.
Evet orada aldım.
<laughs> Kızlar
Bakayım.
Azat beğendin mi Azat?
bana da böyle bir şey getirmişler. Diyorum ne gerek var, yazık valizleri kaybolmuş ya.
Ne güzel var ya.
Vallahi
Osimhen o.
Orada tüm hediyeler gitmiş.
gitti hediyesi.
Bu çikolata mı? Ne yeriz beraber.
Şey lokum onlar.
Beraber yeriz.
Aa, araba için.
Ya onu Evet.
Olmazsa olmazı tabii ki.
O da vallahi o da aslan standart.
<laughs> Olmazsa olmaz.
Ne gelmiş bize?
İnşallah beğenirsin ya.
Oo.
Daha tam benlik tişört
Beğenirim.
Değil mi öyle?
ha.
Ana çok tatlı.
Şöyle
Beraber
Güzel ama Kadir, ben de çok beğendim.
Şimdi bunlar moda biliyorsun, aynı kuzu
Aşırı hoş ya.
Ya. Ha XL bak
Hep bu
var ya
bu sene
moda. Bir de
iç.
bedeni iyi almışsın.
Murat'ı aldım çünkü. Aynısı bunlar hep
Kuzunun karnı var ya.
Ama çok
İşkembe gibi.
bunlar.
güzel cidden. Ben bunu deneyeyim mi bir?
Kadir şey her yerde böyle şeyler var.
Çekiyor ya.
Bir de
Şöyle.
Can da aldı böyle 2-3 tane aldı, acayip
Murat'ı aldım.
Ben bir deneyeyim geleyim.
rahat diyor.
O kadar güzel ki.
Hadi dene gel.
Kaç saattir bir de rengi de tam sana böyle güzel.
Beğendin mi Azat?
Bunlar ne böyle?
Ben kim adı ha?
Ana şey.
Ya Kapadokya'dan o da.
Aa, bu bir magnet mi?
Evet.
Nasıl tatlıymış.
Ana balon. Sarıcım seninkileri de.
Çok teşekkür ederiz.
Ya canım girmedi yeter valla.
Vallahi bir şey olmaz, siz geldiniz ya yeter.
O kadar sıcaktı ki var ya kendime bile en son şu çanta alıp bir çanta aldım ki mutlu olayım Şey, bu abiye
Evet. Biliyorum biliyorum ben de gittim ya.
O da mı gitti? Çantan da mı gitti?
yok çantam da elime aldıydı. Şey Narin şey herkes diyor ki abi al sen de dedim asla giymem sıcakta bir şey diyorum yani o kadar sıcak ki hiçbir şey giyesi gelmiyor insan yani asla.
Allah'tan kendi almış. Biz de böyle soframızı kuruyoruz kızlar.
Hmm.
Allah ne verdiyse. Oh maşallah maşallah.
Vallahi ellerine sağlık Narin.
Ayo senin de ellerine sağlık.
Tam hamur işini özledik.
<laughs> Giderken tam aksi giderken sucuklu gelirken kız bunu kaç seferde şey tarif istedi biliyor musun?
Aa, oh. Hey vallahi. Çok güzel. Ay bunu ben de seviyorum. Bir kere de ben yedim. Sen de yediydik.
He.
Ramazan'a geldiğimizde değil mi?
İlla de tarif istedi, ben de çektim dedim yapayım hem size getiririm hem de şey deriz.
Çok güzel. Çok harika. Artık nereye ortaya dolduralım ne varsa yiyelim.
He, mantılarımız da hazır. Oo, fırın yemeğimiz oh. Şu lokum niye burada duruyor ya?
Vallahi, ha o şey bastırman işte.
Ha böyle mi kalmış?
He böyle bak göster.
<laughs> Ana fikire bak kızlar.
Böyle yapıyorlar işte yasak ya. He, onu da koy.
Yasak diye. Bakın size de fikir olsun, lokum paketine koyun. <laughs> Ama yazık diğer eşyaları hep gitmiş ya.
He, gitti iki paketi gelmiş bastırmanın.
Tüh.
8 paketti.
Ama neyse o ayrı, onu artık çöp oldu da Allah bilir valiz kaç hafta sonra gelir.
Ne? Neyse ama sağlık. Sağlık olsun aynen.
Aynen vallahi.
Çok güzel olmuş
Galas.
Wow.
gülerek.
Şunu göstereyim.
Beş çok yakıştı. Işık gitti de çok yakıştı gerçekten.
Ay çok güzel olmuş.
Ama güzel, ben beğendim bayağı.
He.
He, şeyi çok güzel böyle mallar.
Yo vallahi çok güzel oldu.
Evet, kumaş çok iyi.
Güle güle eskit.
Çok
Kurutmaya atmam Kadir, korkmana gerek yok.
Bak böyle bir şey. Sakın.
<laughs> Her şeyle.
Bak.
Gerçi bunlar kurutmada da küçülmüyor biliyor musun? Ama ben atmam yine.
Küçülür bence. At, sen atma yine de boş ver.
Yo yo atmam.
Ne olur ne olmaz.
30'la yıkarım sererim.
Ama şu çok tatlı ya.
Aşırı güzel.
<laughs>
Ama Yasin tebrik ediyorum.
Kendime bile alacağım.
Galatasaray'ımızı desteklemiş.
Küçük reşo.
Siz çilek aldığınızda ben yapmadım mı çilekli değil mi?
Hı hı. Değil. Evet.
Yani.
Olursa malzeme yaparız. Ne varsa.
Sipariş var, malzeme getirmiyorlar.
Aynen. Burada diyorum ki domates al diyorum. Melemen yiyeceğim akşam diyorum. Onlar yolda yedi ya ben aç geldim bilerek.
He.
Bu sene ama
Diyorum koskoca Kayseri'de bir melemen yapmadan geldim diyor. <laughs>
Ama oradan melemen nasıl yapmadan ya?
Hey nasıl yapmadım yemin ederim son gün ayarladım.
Ay.
oran domatesi, biberi.
O taze biberlerden domates.
Sorma sorma özel ayarladım Kadir ama yapamadım inanılmaz.
Hmm.
Şey cıvıklı yemeğe götürdüler Develi'ye beni işte. Onu yiyince kaldım vallahi.
Ha. Oyuncak kaldı.
Bu sene ben hiç güzel bir çilek yediğimi hatırlamıyorum.
Hmm.
Bu sene gerçek hiç güzel çilek yoktu.
Ben hiç gitmedim bu arada bir tarlasına bile.
Vallahi hiç yoktu.
Yasin'le buraya gidecektik de öyle kaldım.
Ama hep yağmurdu ya, o yüzden tarlalara da gidemedim.
Yok gitmedim.
Zaten 7. ay full yağmurdu burada.
He.
Aynen.
Nasıl, beğendiniz mi pastamızı?
Hmm, süper.
Çok güzel olmuş.
Harika olmuş
He.
Sen bu kekin içine ne koydun?
ellerine sağlık. Çok güzel, çok hafif.
Vanilya şeker mi?
O vanilyanın şeyini koydum. Tozunu almışım. Bu vanilya var ya, toz.
Hmm. Çünkü iyi vanilya tadı geliyor.
Direkt kahve gibi o. İçine toz döktüm.
Acayip. Çok bir de hafif ya çok
Yani sağlık.
He.
harika olmuş eline sağlık abi.
Sabah yaptım erken.
Vallahi çok güzel olmuş.
Sen mi öpüyorum ben? <laughs>
<laughs> Ne yapalım? Motive olmamız lazım.
Bir de gidiyorum oturma odasında yapıyorum her şey. Kadir yatıyor, sabah erken kalkmışım.
Ama o da dert ya.
Ama
İyi az kaldı.
Har har hamur yoğuruyor. Orada da çekim yapmak nasıl güzel biliyor musun?
Zor. Hmm.
Telefonu karşıma koyuyorum ve bana öyle bir mutfak lazım
İşte öyle
Ay
işte.
mutfağın yok.
evet çok güzel.
Narin.
Böyle karşımda beni tezgah ne güzel görünüyor.
Mutfak deme yani. Ben de çok seviyorum. Evet. Çok hoşuma
Ama dur dur.
Tamamdır.
Neyse.
gidiyor.